Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yirmi beş Eylül gündemi yorumluyorla birlikteyiz. Önemli veri akışlarımızı, haberlerimizi, şirket haberlerimizi değerlendirmeye çalışacağız. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın açıklamaları, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in açıklamaları, OPEC tarafındaki açıklamalar var. Önemli haber ve açıklamalar bu tarafta. Fitch Ratings tarafından Türkiye'nin faiz indirimi için bekledikleri hedef tahminleri göreceğiz. Bir yazılım şirketinin yaptığı büyük bir anlaşmayı göreceğiz. Tüpraş'ın dağıtacağı temettü miktarını göreceğiz. Bank of America'nın yaptığı satışları göreceğiz. İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın satışa çıkarttığı bir arsasının bedelini yine göreceğiz. Aynı zamanda borsada yine tedbir gelmiş dört şirketi birlikte incelemiş olacağız. Bunun yanı sıra önemli haberlere, ekstra veri akışlarına da birlikte yirmi beş Eylül gündemi yorumluyor da bakmış olacağız. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam kanala abone olmayı, zil bildirimini açmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum atmayı unutmamanızdır. Aynı zamanda ekstra videolar, eğitimler, içerikler ve canlı yayınlar için de katıl tarafına kayıt olmanız oldukça sağlıklı olacaktır. Bugün yirmi beş Eylül'de yine katıl tarafına yeni bir video yüklenmiş olacak. Katıl tarafına yüklenen o videoları da kaçırmamak için katıl kademe dört üyeliği gerçekleştirmeniz yeterli olacaktır diyebilirim. yirmi beş Eylül gündemi yorumluyor'a birlikte başlayalım. Öncelikle on bin yirmi dokuz seviyesinde bir kapanış sağlayan BIST yüz endeksi görüyoruz. Burada iki gün önce de ifade ettiğimiz gibi bu hafta içerisinde ve önümüzdeki haftanın da ortasına kadar on bin üç yüz altmış dört hedefinin mümkün olacağını ifade etmiştik. Bizim söylediğimiz seviyeden yukarı yönde aşağı yukarı yüzde dört buçukluk bir kar marjı verileceği ifade edilmişti. Bugün baktığımızda dipten tepeye geldiği noktada yüzde bir yirmi altı, fitille birlikte yüzde iki civarında da bir kar marjı söz konusu oldu. Artık buradan yukarıya doğru hamlelerde aşağı yukarı yüzde üç yirmilik bir yükselişle on bin üç yüz altmış dörtlere gidileceği görülebiliyor. Endeks tarafında çok fazla değişiklik olmadığı için hızlıca haber akışlarımıza geçeceğiz. İlk haberimize baktığımızda neyi görüyoruz burada? Borsada on şirketin esas faaliyet kar büyümesini görüyoruz. Şirketlerin açıkladığı iki bin yirmi dört altı aylık mali tablolarına göre sekiz şirketin esas faaliyet kar büyümesi yüzde otuz altı virgül seksen sekiz ve üzerinde arttı. Bir şirketin esas faaliyet kar büyümesi ise yüzde elli sekiz seviyesini bulduğu haberini görüyoruz. Burada sekiz tane şirketimize baktığımızda Katılım Evim tarafında yüzde elli sekiz, Vesbe tarafında yüzde elli iki, Ereğli tarafında yüzde kırk beş nokta doksan beş, T A V Havalimanlarında yüzde otuz dokuz, Kontrolmatik Teknoloji'de yüzde otuz üç, Turkcell tarafında yüzde yirmi yedi, Smart Güneş Enerjisi'nde yüzde yirmi bir ve M I A Teknoloji'de yüzde on beşlik esas faaliyet kar büyümesi olduğunu görebiliyoruz. İkinci haberimize geçtiğimizde burada Cevdet Yılmaz'ın açıklamasını görüyoruz. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz bu yıl yeni bir vergi paketi olmayacağını ve borsa ile kripto vergilerinin gündem dışı kaldığını belirtti. Yine Yılmaz ayrıca borsada açığa satış yasağı ile ilgili kararların gerekli değerlendirmeler yapıldıktan sonra alacağını da yine ifade etti diyebiliyoruz. Yani bu yıl itibariyle artık kripto ve borsa tarafında yeni bir vergi beklentisi yok. Bir sonraki haberimizde Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, enflasyonun bu sene yüzde kırk kırk iki arasında gerçekleşmesinin beklendiğini, gelecek sene yüzde yirminin altında, sonraki senede tek haneye düşmesini öngördüğünü ifade etti diyoruz. Burada hem söylemle birlikte piyasanın nabzını tutarken hem de yaptıkları programa bağlı kalacaklarını ve enflasyonu düşürme yolundaki kararlılıklarını süreceğini ifade ediyor, bir kez daha destekliyor diyebiliriz. Bir sonraki haberimize geçtiğimizde BIST tarafından KAP'a gönderilen açıklamada dört hisse hakkında tedbir kararı alındığı duyuruldu haberini görüyoruz. Elit Natural Gıda, Flab Kongre ve Türk İlaç Serum tarafında kredili işlemlere konu edilemeyeceğini görüyoruz. Aynı şekilde Ulaşlar Turizm tarafındaysa da emir paketi tedbiriyle işlem göreceği haberini görüyoruz. Yani Elit Natural'de, Flab Kongre'de, Türk İlaç Serum'da ve Ulaşlar Turizm'de tedbir kararı uygulanacağını görüyoruz. Bir sonraki haberimizde Fitch tarafından geliyor. Fitch Türkiye'de faiz indirimi için tarih verdiğini görüyoruz. Fitch Ratings'in kıdemli direktörü ve Türkiye analisti Eric Morales, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın politika faizinin gelecek yılın ilk çeyreğinde indirime başlamasını öngördüklerini açıkladı. Aslında bu bizim bir, bir buçuk, iki aydır konuştuğumuz şeyi bir kez daha doğrulamış ya da iyi ve güvenilir bir kaynaktan benzeri açıklama geldiğini görmüş oluyoruz. Biz de iki bin yirmi beş başlarına kadar yeni bir faiz indirimi gerçekleşirse, daha doğrusu bir faiz indirimi hamlesi gerçekleşirse, iki bin yirmi beşe girmeden böyle bir durum söz konusu olursa bunun oldukça kötü olacağını, yapılan emeklerin ve çekilen çilenin karşılıksız kalacağını ifade etmiştik ki burada da aynısını bir kez daha görmüş oluyoruz. iki bin yirmi beş yılının başlarıyla birlikte faiz indirimleri daha mantıklı, daha sağlıklı olacaktır demiştik. OPEC tarafında önemli bir haber var. OPEC küresel petrol talebindeki artışın güçlü bir şekilde süreceğini ifade ediyor. Küresel petrol talebinin iki bin ellide geçen yıla kıyasla yaklaşık yüzde yirmi dört artışla günlük üç yüz yetmiş dört milyon varile ulaşacağını öngördüklerini ifade ediyor ki önemli bir haberdir.
Bir sonraki haberimize baktığımızda burada Kafein Yazılım'ın Libya Merkez Bankası ile sözleşmesini görüyoruz. Şirketin Libya Merkez Bankası ile otuz sıfır dokuz iki bin yirmi beş tarihine dek yürürlükte kalmak ve toplam bedeli üç yüz yetmiş sekiz bin dolar olmak üzere Google Siber Güvenlik Hizmetleri üzerine bir, e, sözleşme imzaladıklarını, bununla ilgili bir hizmet alacaklarını belirttiğini görüyoruz. Kafein Yazılım Libya Merkez Bankası ile bu anlaşmayı gerçekleştiriyor. Bir G Y O şirketinden yüzde dört yüz bedelsiz için S P K'ya başvurduğunu görüyoruz. Yeşil Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yirmi dört Eylül'de yüzde dört yüz bedelsizi gerçekleştirebilmek için S P K'ya başvurduğu haberini görüyoruz ki yine önemli bir haberdir. Bir sonraki haberimizde Tüpraş'ı görüyoruz. Tüpraş, şirket kar dağıtım politikası, uzun vade şirket stratejisi, yatırım ve finansman politikası, karlılık ve nakit durumunu dikkate alarak bir T L nominal değerli hisseler için, yani bir lot başına brütte on bir lira doksan üç kuruş, nette de on lira yetmiş dört kuruşluk bir temettü ödemesi gerçekleşeceğini genel kurulda onaylandığını bizlere belirtiyor. Bir sonraki haberimizde Bank of America'nın en çok satış yaptığı şirketleri görüyoruz. Yükse-, günün endeksin yükseldiği gün Bank of America bugünü yani dokuz yüz yetmiş beş milyon T L'lik net alımla tamamladığını söylüyor. Bank of America'nın en çok satış yaptığı hisse de yüz kırk üç milyon T L ile Borusan söz konusu. yüz on iki milyon T L ile Bimaş takip ediyor. yüz on bir milyon T L ile Türkiye Vakıflar Bankası, yüz yedi milyon T L ile Türk Hava Yolları, yetmiş dört milyon T L Katılım Evim, altmış yedi milyon T L ile de Koza takip ettiğini görüyoruz en çok satış yaptığı şirketler arasında. Bir sonraki haberimizde Kafein Yazılım'la ilgili bir pozitif haber daha var. Kafein Yazılım üçüncü taraf kamu kurumu ile yirmi virgül sekiz milyon T L bedelli bir hizmet sözleşmesi imzaladığını bizlere açıklıyor, kamuya duyuruyor. Yine Kafein tarafında büyümeye devam ettiğini gösteren önemli bir haberdir diyebiliriz. Bir sonraki haberimizde İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Marmara Park A V M'nin bulunduğu arsayı iki virgül yedi milyar T L bedelle Marmara Park'ın yetmiş yıllık kiracısı olan Alman E C E firmasına teklif etmeye hazırlandığını belirtiyor. Bu haber içerisinde de bu Marmara Park A V M'nin bulunduğu arsanın satışa çıkacağı haberini görüyoruz. Bununla birlikte gündemi yorumluyorun, yirmi beş Eylül gündemi yorumluyorun sonuna gelmiş oluyoruz. Önemli şirket haberlerini, önemli açıklamaları, veri akışlarını birlikte görmüş olduk. Gündemi yorumluyorlardan haberdar olabilmek için abone olduktan sonra zil bildirimini tümüne getirmeyi lütfen unutmayın. Devamı için beğeni butonuna basmayı ve yorumlarda fikirlerinizi, görüşlerinizi belirtmeyi lütfen unutmayın. Bugün yüklenecek katıl videosu ve geçmişe dönük, geleceğe dönük tüm katıl videolarına ulaşabilmek için de katıl kademe dörde üye olmanız yeterli olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.